Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu Kuruluş Osman. Kuruluş Osman'a Ertuğrul Gazi geri mi dönecek? Cevabı bu videoda arkadaşlar. İstiyorsanız hemen videoya geçelim. Ekranların sevilen dizisi Kuruluş Osman'a Ertuğrul Gazi geri mi dönecek? Arkadaşlar, Ertuğrul Gazi dönecek ama hangi sıfatla, hangi suretle? Ertuğrul Gazi'nin rolünü Engin Altan Düzyatan mı oynayacak? Hayır. Engin Altan Düzyatan Ertuğrul Gazi'nin rolünü oynamayacak. Peki onun rolünü kim oynayacak? Yeşilçam'ın usta ismi Ediz Hun ekrana geri dönecek. Ünlü aktör Kuruluş Osman dizisinde Ertuğrul Gazi'nin yaşlılığını oynayacak. Daha önce gençliği Engin Altan Düzyatan'ın canlandırdığı karakter için Ediz Hun'la anlaşılmasıyla böylelikle Altan'ın tekrar dizide yer alma ihtimalinin sona erdiğini bilinmektedir. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle videolar için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.